Çok teşekkür ederim. Paylaşın kardeş. Ben onu yani baş... Velhasılı kelam böyle bir maceraya düşmüş olduk kardeş. Şimdi beyefendi pazartesi günü saat 3 sıralarında iş yerimde oturuyordum. Bir telefon çaldı. Telefon arayan numara nolu bir cep telefonu. Buyurun dedim. Abdülkadir Zeki Gülmez'le mi görüşüyoruz? Evet. Biz dedi internet güvenlik biriminden arıyoruz dediler. Buyurun dedim. Beyefendi kredi kartlarınız yanınızda mı? Evet yanımda. Çocuklarınız, eşiniz falan kullanıyor mu? Hayır dedim. Bana şöyle bir şey söyledi. Şifrenizi acil olarak değiştirmeniz gerekiyor. Şifrenizi bizimle paylaşmayın. Banka personeliyle paylaşmayın dendi. Bu arada ben telefondan mobil sisteme girdim. Şifremi değiştirdim. Karşıdaki bayan beni yönlendirmeye başladı. Sonrasında bana bir ikinci bir numara verdi. İkinci bir numarayı benim müşteri temsilcim olacağını söyledi. Telefonda işte beni yönlendirdi, şuraya bas, buraya bas anlamında. Sonrasında farklı kredi kartınız var mı diye sordu. Evet var dedim. Bu arada ben şu dolandırılmadan dolayı şüphelendim. Telefonu kapattım. Bankaya gittim. Banka bana dolandırıldığımı söyledi. Sonrasında o numarayı aradığımda numara geç süre görüşmelere kapalı olduğu söylendi. Banka temsilcisi diye vermiş olduğu numarayı aradığımda Erzurum Horasanlı bir şahıs çıktı. İstanbul'da yaşadığını, hesaplarını kiraya verdiğini söyledi. Ben dedim kardeş bu hesap kiraya vermeyi duymamıştık. Ev kiraya, araba kiraya veren duymuştuk ama bunu duymamıştık dediğimde internetten kendilerine ulaşıldığını, işte bir şeyler bir şeyler anlattılar. Bankayla görüştük. Banka biz okey vermişiz. Parayı o şekilde almışlar. Emniyete suç duyurusunda bulunduk. Kahramanmaraş İl Emniyet Müdürlüğü'ne, Asayiş Şube Müdürlüğü'ne, Dolandırıcılık ve Yan Kesicilik Şube Müdürlüğü'ndeki arkadaşların ilgi alakasından dolayı çok teşekkür ederim. Allah nasip ederse inşallah bunu bulacaklar.
Ne kadar yaklaşık?
20.500 lira bir, 26.400 lira da bir.
47 bin lira.
Civarında evet.
Dolandırıldınız. Para gitti yani.
Evet. Gitti evet. Banka sorumluluk almıyor. Çünkü ben okey vermişim.